Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün dersimiz matematik. Konumuz da bölme işlemi arkadaşlar. Bununla başlayalım. Bölünen, bölen, bölüm, kalan arkadaşlar. Bunları bilmezseniz asla yapamazsınız bölme işlemi. Bunların yerini öğrenmelisiniz. Çünkü derslerde karşınıza çıkarsa mesela diyor ki bölünen ve böleni toplayın diyor arkadaşlar. Siz bölünen ve bölenin yerini bilmezseniz nasıl yapabilirsiniz? Mesela kalan kaç olduğunu soruyor. Siz kalanın nerede olduğunu bilmediğiniz için bölme işleminin cevabını söyleyemezsiniz. Şimdi kalansız bölme işlemi yapalım arkadaşlar. 45 bölü 5 yapalım. 4'ün içinde 5 yok arkadaşlar. Ama 5'in içinde 4 öyle olmaz arkadaşlar. Bunun içinde olmadığı için arkadaşlar 45. 45 ile onu şey yapacağız, böleceğiz. 45. 5'e kadar sayalım, 45'e kadar. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. 9 tane saydım. O yüzden 9'u buraya yazacağız. 45'i de buraya yazacağız. Çünkü arkadaşlar 9 kere 5 45 olduğu için bunu da buraya yazıp eksilteceğiz. 5'ten 5 çıktı 0. 4'ten 4 çıktı 0. Bu kalansız oldu arkadaşlar. Şimdi de bir kalanlı yapalım. 47 bekleyin. 47 bölü 5 yapalım. Mesela arkadaşlar burası 47 ya. Biz şimdi bölüneni yapacağız. Bölünle bölünen. Burası bölünen, burası da bölen oluyor arkadaşlar. Evet, mesela arkadaşlar az önceki yaptığımız işlemde 45 ile 5'i şey yapıyorduk. Şimdi arkadaşlar 5'er 5'er 47'ye kadar sayalım. Ama bakalım kaç olacak? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45. Bir 5 daha eklersek 10 olur. 50 oluyor. 50 olduğu için de arkadaşlar olmuyor. 50'yi buraya yazarsak olmuyor. O yüzden onu bir düşünüyor. 2 mesela 5 kere 9 arkadaşlar 45'ti ya. 45'i yine buraya yazıyoruz. 45'i 9'u yine buraya yazıyoruz. Şimdi bunları eksilteceğiz. 7'den 5 çıktı 2. 4'ten 4 çıktı 0. Bu kalanlı bölme işlemi oldu. Kalanımız da kalanlı, kalansız var arkadaşlar. Kalanımız 2 oldu arkadaşlar. Bir de bölme işleminde 3 tane bölme işlemi şeyi var. Arkadaşlar ilk başta böyle var.
Böyle var. Bir de arkadaşlar bizim kullandığımız olarak böyle var. Arkadaşlar bu bölme işlemini mesela 47 bölü 5 diyor ya. Böyle yan yana yaparken kullanılıyor arkadaşlar bunlar da. Başka bölme işlemi yapalım. 77 çarpı 77 bölü 7, pardon. Şunu silelim. 7'nin içinde 7 bir kere var. Biri buraya yazalım. Bir kere 7, 7. Şimdi bunları eksiltelim. 7 hemen buraya geliyor. Hobalak. 7 geldi. 7'den 7 çıktı. 0. Kalanımız 7 oldu. 7'nin içinde 7 bir tane var. Değil mi? Şimdi biri bir daha buraya yazıyor. Bunları buraya çarpıyoruz arkadaşlar. 1 kere 7, 7. Kalan buranın altına yazıyoruz. Eğer buraya yazarsak olmaz arkadaşlar. Bunları da eksiltiyoruz. Toplama falan yok. 7'den 7 çıktı. 0, 0, 0 hemen aşağı geliyor. 0. Bu da aslında şurası kalanlı, burası kalansız oldu. Yani bu işlemi kalansız oldu arkadaşlar. Başka 42 bölü 2 yapalım. 44. Şöyle şöyle silelim. 44 bölü 2. 4'ün içinde 2, 2 kere var. Çünkü 2, 4 oluyor. 2'yi buraya yazıyorum. 2 kere 2, 4. Eksi 4 hobalak buraya geliyor. 4'ten 4 çıkmaz. O yüzden 0 kalıyor. 4'ün içinde 2, 2 kere var. Yine 2'yi yazacağız. 2 kere 2, 4. Eksi. Buraya 0 geliyor. Buraya da 0 geliyor. Bu da kalansız oldu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bölüm 22 çıktı burada. Biz eğer bak şimdi 44 bölünen bölen de 2 oldu. 44 ile mesela size soru çıktı arkadaşlar sınavda. 44 bölü 2 diyorlar. Siz böyle böyle yapacaksınız arkadaşlar. Başla 83 bölü 2 yapalım.
8'in içinde 2 sayalım. 2, 4, 6, 8. Kaç tane var? 4 tane var. 4'ü buraya yazalım. 4 kere, yani 4 kere 2, 8. 8 buraya yazdık. Eksi 3 hobalak buraya geliyor. 8, 8'den 8 çıktı 0. 2'nin içinde, yani 3'ün içinde 2 bir kere var. Bir kere 2 2. 2'yi buraya yazalım. 0 buraya geliyor. 1 de buraya geliyor. Mesela arkadaşlar bu kalanlı bölme işlemi oldu. Kalanlı bölme işlemi oldu. Arkadaşlar bunları unutursanız hiçbir şekilde yapamazsınız. O yüzden bunu defter veya bir yere yazın. Unutmamak için. Arkadaşlar bugün size bu kadar öğretmek istedim. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Like atarsanız da tabii çok mutlu olurum. Görüşmek üzere.